otuz beşinci Bölüm. Sobanın yanında kucağımda bir kasap bıçağıyla birlikte uyuyakaldığım yerde güneş ışığıyla uyanıyorum. Öldürülmek fikri o kadar da kötü gelmiyor. Sırtım ağrıyor. Gözlerimde sanki jiletle açılmışlar gibi bir yanma hissi var. Giyinip işe gidiyorum. Elinde bıçak, zehirli ok veya piyano teli olan birinin arkama oturma ihtimaline karşı otobüsün en arka sırasına oturuyorum. Çalıştığım evin girişinde sosyal danışmanın arabası duruyor. Bahçede normal görünüşlü kırmızımsı kuşlar çimende geziniyor. Gökyüzü her zamanki gibi mavi. Sıra dışı görünen hiçbir şey yok. Eve girince danışmanı dizler üstüne çökmüş mutfağın fayanslarını ovarken buluyorum. Çamaşır suyu ve amonyak karışımı öyle güçlü ki danışmanın etrafında hava toksinlerden dolayı dalgalı görünüyor ve benim de gözlerimi yaşartıyor. Ovmaya devam ederken umarım senin için bir sakıncası yoktur diyor. Ajandanda bugün yapman gereken işler arasında bu da vardı. Ben de biraz erken geldim. Çamaşır suyu artı amonyak eşittir ölümcül klorin gazı. Gözyaşlarım yanaklarımdan süzülürken mesajlarımı aldın mı diye soruyorum. Danışman soluma işini çoğunlukla sigaradan yaptığı için havadaki duman ona vız geliyor olmalı. Hayır, izinliydim diyor. Şu temizleme işi gerçekten beni tatmin ediyor. Biraz kahve ve yeni pişirdiğim çöreklerden al, rahatla biraz. Problemlerimi dinlemek istemiyor musun diye soruyorum. Not almayacak mısın? Katil dün gece beni aradı. Bütün gece uyuyamadım. Bu sefer öldürmek için beni seçti. Tanrı aşkına şu ovma işini kes ve kalkıp polisi ara. Endişe etmene gerek yok diyor. Temizlik fırçasını temizlik suyuyla dolu kovaya daldırıyor. İntihar oranı dün gece büyük bir sıçrama yaptı. O yüzden bu sabah işe gidemedim. Yeri bu şekilde ovduğu için bir daha asla temiz olmayacak. Vinil kaplamaların üstünde şeffaf cilayı çamaşır suyu gibi bir okside ediciyle ovarsanız hayatınız kayar. Danışman ovma işini bitirdiğinde yerde gözenekler açılacak ve her yer leke leke olacak. Bunu ona anlatmaya çalışmaktan Tanrı beni esirgesin. Mükemmel bir iş çıkardığını sanıyor. İntihar oranı bu kadar arttıysa ben nasıl hala hayattayım diye soruyorum. Anlamıyor musun? Dün gece on bir kişiyi daha kaybettik. Evvelki gece dokuz. Ondan önceki gece de on iki kişiyi. Toprak kayması gibi bir durum söz konusu diyor. E sayılar böyle devam ederse bir katil varsa bile kimseyi öldürmek zorunda kalmayacak. Şarkı söylemeye başlıyor. Belki de ölümcül klorin gazı etkisini göstermeye başladı. Yeri ovalarken hareketlerini söylediği şarkının ritmine uyduruyor. Bunu söylemek pek de hoş değil ama tebrikler diyor. Son kalan krediş benim. Neredeyse son kurtulan sensin. Kaç kişi kaldı diye soruyorum. Bu şehirde sadece bir diyor. Ülke çapında sadece beş. Hadi eski günlerdeki gibi yapalım diyorum. Ruh hastalıkları teşhis ve istatistik el kitabını açıp bana yeni bir delirme çeşidi bulalım. Hadi yapalım. Eski günlerin hatırına. Çıkar şu kitabı. Danışman iç çekip yerde pis su birikintisine yansıyan gözyaşlarıyla ıslanmış yüzüme bakıyor. Dinle diyor. Burada yapmam gereken gerçek bir iş var. Ayrıca kitap kayboldu. Son günlerde hiç görmedim kitabı. İleri geri olmaya devam ederken özlediğimde yok diyor. Tamam, bizimkisi zor geçen bir on yıl oldu. Neredeyse tüm hastalarını kaybetti, çok stres yaşadı, yandı. Hayır yandı, bitti, kül oldu. Başarısız olduğunu düşünüyor. Öğrenilmiş çaresizlik denilen hastalığa tutulmuş.
Ayrıca derken vinil kaplamasının henüz bozulmamış son birkaç noktasında ovuyor. Sonsuza kadar yanında olamam. Kendini öldüreceksen buna engel olamam. Hem benim hatam da değil, kayıtlarıma göre sen son derece mutlu ve düzelmiş bir durumdasın. Elimde testler var, yani ampirik kanıtlar. Duman öyle yoğunlaşıyor ki kendi gözyaşlarımı solumak zorunda kalıyorum. Kendini öldür veya öldürme ama bana eziyet etmekten vazgeç. Kendi hayatımı yoluna koymaya çalışıyorum. Amerika'da her gün insanlar kendilerini öldürüyorlar. Senin çoğunu tanıyor olman durumu daha kötü yapmıyor diyor. Kendi işini görmenin zamanı gelmedi mi diyor. otuz dördüncü bölüm. Söylentilere göre bir kurbağayı çıplak elle ölene dek sıkmak gerekiyordu. Canlı bir solucan yemek gerekiyordu. İbrahim peygamberin Tanrı'yı mutlu etmek için oğlunu öldürmeye çalışması gibi itaat ettiğini kanıtlamak için küçük parmağını baltayla kesmen gerekiyordu. Söylenti böyleydi. Sonra da bir başkasının küçük parmağını kesmen gerekiyordu. Vaftiz edildikten sonra o insanları bir daha görmediğim için küçük parmaklarının yerinde durup durmadığını bilemiyorum. Kurbağayı sıkmak zorunda kalıp kalmadıklarını da soramıyorduk. Vaftiz edildikten hemen sonra bir kamyonete atlayıp kilise yerleşimini terk ediyorduk. Bir daha asla dönmemek üzere. İlk işimizin bizi beklediği kirlenmiş dünyaya doğru gidiyordu kamyonet. Yeni ve şahane günahlarıyla kocaman dış dünya oradaydı ve testlerde ne kadar başarılı olursak dış dünyadaki işimiz de o kadar iyi oluyordu. Bunların ne tür testler olduğunu tahmin edebilirsiniz. Kilise mütevelli heyeti üyeleri boyumuza göre kilomuzun fazla ya da az olduğunu bize önceden söylerlerdi. Vaftiz edilmeden önce bir yıl kişinin kendisini mükemmelleştirmesine ayrılırdı. Gün boyunca özel dersler almak için ev işlerinden yırtardık. Bu mukaddes dersleri, temizlik dersleri, görgü kuralları, kumaş bakımı vesaire. Eğer kişi şişmansa zayıflamak için, zayıfsa şişmanlamak için yemek yerdi. Vaftiz edilmeden önceki bir yıl boyunca onları bir daha göremeyeceğimizi bildiğimiz için çevremizdeki her ağacın, her arkadaşın, kısacası her şeyin etrafında bir hale olurdu. Aldığımız derslerden karşımıza çıkacak testlerin çoğunun ne olduğunu bilirdik. Fakat söylentilere göre ne olduğunu bilmediğimiz başka testler de vardı. Söylentilerden öğrendiğimize göre vaftizin bir bölümünde çırılçıplak soyunacaktık. Kilise üyelerinden biri elini üstümüze koyacak ve öksürmemizi söyleyecekti. Bir diğeri parmağını anüsümüze sokacaktı. Başka bir tanesi peşimiz sıra gezecek ve ne kadar başarılı olduğumuzu bir kartın üstüne yazacaktı. Bir prostat sınavına nasıl hazırlanabileceğimizi bilmiyorduk. Vaftiz olayının toplantı salonunun bodrumda yapıldığını hepimiz biliyorduk. Kız çocuklar bahar aylarında sadece kadınların katıldığı bir törenle vaftiz edilirlerdi. Erkek çocuklar ise sonbaharda vaftiz edilirlerdi ve vaftiz törenine sadece kilisenin erkek üyeleri katılır, soyunup tartılmamızı veya Kitab-ı Mukaddes'ten bir bölüm okumamızı isterlerdi. Eyüp Bab on dört beşinci ayet. Madem ki onun günleri tayin olunmuştur, aylarının sayısı senin nezdindedir ve madem ki onun sınırını sen koydun, öte geçemez. Ve bunu çıplak okumamızı isteyeceklerdi. Mezmurlar yüz bir, Davud'un mezmuru ikinci ayet. Kemal yolunda hikmetle davranayım, evimin içinde yüreğimin kemaliyle yürüyeyim. En iyi toz bezinin nasıl yapıldığını bilmemiz gerekiyordu. Bir bez parçasını su katılmış neft yağında iyice ıslatıp sonra da kuruması için asmanız gerekir.
Bir buçuk metre derinliğinde bir kapıyı destekleyecek olan iki metre uzunluğundaki bir kapı süvesinin ne kadar derine yerleştirilmesi gerektiğini bilmemiz gerekiyordu. Başka bir kilise üyesi gözlerimizi bağlayıp elimize farklı kumaş çeşitleri verecek, hangisinin pamuklu, yünlü veya polyester karışımı olduğunu bilmemizi isteyecekti. Evde yetiştirilen çiçekleri bilmemiz gerekiyordu. Lekeleri, böcekleri, basit ev aletlerinin tamir edebilmemiz gerekliydi. Davetiyeleri şık bir el yazısıyla yazabilmemiz gerekiyordu. Okuldaki çalışmalarımızdan vaftiz sırasında ne gibi testlerden geçeceğimizi çıkarabiliyorduk. Bir kısmını pek de zeki olmayan oğullardan öğreniyorduk. Bazen babalarımız ömür boyu sefillik çekmeyeceğimiz işler bulmamız için daha yüksek notlar almamızı sağlayacak ipuçları veriyordu. Arkadaşlar bunları birbirine söylüyorlardı. Böylece herkes öğrenmiş oluyordu. Hiç kimse ailesini utandırmak ve tüm hayatını asbest temizleyerek geçirmek istemiyordu. Kilise üyeleri bizden bir noktada durmamızı ve toplantı odasının diğer ucundaki bir listede yazanları okumamızı isteyecekti. Elimize iğne ve iplik verip kopan bir düğmeyi ne kadar kısa sürede dikebileceğimize bakacaklardı. Kilise üyelerinin bizi korkutmak veya bize ilham vermek için söylediği sözlerden dışarıdaki dünyada bizi ne tür işlerin beklediğini çıkarabiliyorduk. Daha çok çalışmamız için kilise üyeleri bize cennetin bu yakasında hayal edebileceğimizden çok daha büyük bahçelerdeki mükemmel işlerden söz ederlerdi. Bazı işlerin insana kapalı kapılar ardında olduğunu unutturacak kadar büyük saraylarda olduğunu söylerlerdi. Bu bahçelere Luna Park deniyordu. Saraylar ve oteller vardı. Daha çok çalışmamız için lağım çukuru pompalamak, çerçöp yakmak, zehir sıkmak, asbest temizlemek gibi işlerden de bahsediyorlardı. O kadar berbat işler vardı ki kendi ölümümüze koşa koşa gitmeyi tercih edeceğimizi söylüyorlardı. Öyle sıkıcı işler vardı ki çalışmamak için insan kendini sakat bırakabilirdi. Dolayısıyla insan kilisede geçirdiği son bir yılın her anını ezberliyordu. Vaiz Bab on, on sekizinci ayet. Haylazlıkla dam çöker ve ellerin gevşekliğiyle evin içine yağmur damlar. Yeremya'nın Mersiyeleri Bab beş, beşinci ayet. Bizi kovanlar ensemizde, yorgun düştük, bize rahat yok. Domuz pastırmasının kıvrılmasını önlemek için kızartmadan önce birkaç dakika buzda bekletin. Pişerken çatlamaması için rulo köftelerin üstüne biraz buz sürün. Dantelleri kolalı gibi görünmesi için yağlı kağıtların arasına koyup ütüleyin. Sürekli yeni bir şeyler öğrenmekle oyalanıyorduk. Hatırlamamız gereken milyonlarca şey vardı. Tevrat'ın yarısını ezberlemiştik. Bütün bu öğrendiklerimizin bizi daha akıllı yapacağını sanıyorduk. Ama bizi aptallaştırmaktan başka işe yaramadı. O kadar çok şey öğrenmiştik ki düşünecek vaktimiz kalmamıştı. Her gün bir yabancının pisliğini temizleyerek geçen bir hayatın nasıl olabileceğini hiçbirimiz düşünmemiştik. Bütün gün bulaşık yıkamak, bir yabancının çocuğunu beslemek, çimleri biçmek, bütün gün evleri boyamak, her sene nevresim takımlarını ütülemek, sonsuza kadar, bıkıp usanmadan çalışmak. Testleri geçmek için öylesine bir heyecana kapılmıştık ki vaftiz gecesinin sonrasında olacaklara hiç kafa patlatmamıştık.
En kötü korkularımızla kurbağaları sıkmak, solucanları yemek, zehirler ve asbestle o kadar kafayı bozmuştuk ki testleri geçip iyi işler bulsak bile hayatın ne kadar sıkıcı olabileceğini hiç düşünmemiştik. Sonsuza kadar bulaşık yıkamak, sonsuza kadar gümüşleri parlatmak, çimleri kesmek, tekrar. Vaftiz olmadan bir gece önce abim Adam beni evimizin arka verandasına çıkarmış, saçlarımı kesmişti. Kilise yerleşimindeki diğer tüm ailelerde on yedi yaşına basmış olan erkek çocuklarının saçlarını tıpatıp aynı modelde kesiyorlardı. Kirli dış dünyada buna ürün standartizasyonu deniyordu. Abim dimdik durmamı ve gülümsemeden temiz bir sesle sorduğu sorulara cevap vermemi istemişti. Dış dünyada buna pazarlama deniyor. Annem yanımda götüreceğim eşyalarımı bir çantaya dolduruyordu. O gece hepimiz uyuyormuş gibi yaptık. Abim dış dünyada öyle günahlar var ki kilisenin bunları yasaklayacak kadar bilgisi yok demişti. Sabırsızlıktan içim içime sığmıyordu. Ertesi gece vaftiz edildik ve bizden beklenenlerin hepsini yaptık. Sonra hiçbir şey olmadı. Tam sıra önce kendi sonra da yanımızda duran oğlanın parmağını kesmeye gelince hiçbir şey olmadı. Mıncıklanıp tartıldıktan, kitabı mukaddes ve ev işleriyle ilgili sorular sorulduktan sonra giyinmemiz söylendi. İçinde yedek giysilerimizin bulunduğu çantamızı alıp toplantı salonundan çıktık ve dışarıda bekleyen kamyonete yürüdük. Kamyonet kirli dış dünyaya ve geceye doğru ilerlemeye başladı. Tanıdığımız hiç kimseyi bir daha göremeyecektik. Test sonuçlarımızı asla öğrenemeyecektik. Testlerin çok iyi geçtiğini bilsek bile o güzel his çok uzun sürmeyecekti. Daha o anda dışarıda bizi bekleyen bir iş vardı. Sıkılıp daha fazlasını istemekten Tanrı sizi korusun. Hayatınızın sonuna kadar aynı işte çalışmak kilise doktriniydi. Aynı yalnızlığı ömür boyu çekmek. Hiçbir şey değişmeyecekti. Her gün aynı şeyler. Bu başarıydı, bu da ödülü. Çimleri biçmek ve çimleri biçmek ve çimleri biçmek tekrar. otuz üçüncü Bölüm. Üçüncü buluşmamızda Fertility ile birlikte otobüste tanımadığımız bir herifin önünde oturuyoruz ve yaptığı esprileri duyuyoruz. Hava yirmi sekiz otuz derece civarında. Haziran ayı için oldukça sıcak. Otobüsün camları açık ve dışarıdan gelen trafiğin kokusu biraz midemi bulandırıyor. Otobüsün vinil koltukları öyle sıcak ki cehennemde herhangi bir yere dokunuyormuşum hissi veriyor. Şehir merkezine gitmek için otobüse binmek Fertility'nin fikriydi. O söyledi, şehre inmek istedi. Öğleden sonra saatleri olduğu için sadece işsizler veya gece çalışanlar ya da Tourette sendromu olan çıldırmış insanlar sokaklarda geziyor. Benimle hiçbir şekilde yatmayacağı veya öpüşmeyeceği için benimle böyle bir gün geçirmeye karar verdi. Arkamızda kimin oturduğunu hayal bile edemiyorum. Dikkat çekici biri değil. Sadece üstüne gömlek olan herhangi bir herif. Sarı saçlı. Eğer zorlarsanız çirkin olduğunu söyleyebilirim. Hatırlamıyorum. Mozolenin önünden her on beş dakikada bir otobüs geçiyor. Biz de birine biniyoruz. altı yüz yetmiş sekiz sayılı mezarda buluştuk her zamanki gibi.
O espriyi hatırlıyorum. Eski bir espridir. Otobüsün camından şehrin evleri, kaldırıma ve mülk sınırlarına çizilen çitlerin arasına park etmiş arabalar geçiyor. Şakacı Fertility ile aramıza kafasını sokup bir deveye hendek atlatmaktan daha zor ne vardır diye fısıldıyor. Bu gibi esprileri her yerde duyabilirsiniz. Hiç komik olmasalar bile duymamanıza imkan yoktur. Ne Fertility bir şey söylüyor ne de ben. Şakacı fısıldayarak devam ediyor. Krediş Kilisesi'nden birine hayat sigortası yaptırmak. Gerçek şu ki bu esprilere benim dışımda kimse gülmüyor. Ben de sadece ortama uymak için gülüyorum. Uyumsuzmuşum gibi görünmemek için. İnsanlar bana bakıp da kurtulanlardan biri olduğumu anlayacaklar diye ödüm kopuyor. Kilise kostümünü yıllar önce çıkarıp attım üstümden. Tanrıları onları eve çağırıyor diye hep birlikte intihar eden Orta Batı'daki o aptal insanlar gibi görünmekten Tanrı beni esirgesin. Annem, babam, abim Adam, kız kardeşlerim, diğer erkek kardeşlerim hepsi öldüler. Toprağın altına girdiler ve herkes onlara gülüyor. Ama ben yaşıyorum. Hala bu dünyadayım ve bu insanlarla iyi geçinmek zorundayım. O yüzden gülüyorum. Çünkü bir şeyler yapmak zorundayım. Bir ses çıkarmak zorundayım. Bağırmak, çığlık atmak, ağlamak, küfretmek, ulumak zorundayım. O yüzden gülüyorum. Bunlar duyguları boşaltmanın değişik yolları. Bu espriler bu sabah her yerde yapılıyor ve her seferinde ağlamaya başlamamak için bir şeyler yapmak zorundasınız. Kimse benden daha fazla kahkaha atmıyor bunlara. Şakacı, Krediş müridi neden karşıdan karşıya geçmiş diye fısıldıyor. Belki de bizimle konuşmuyor bile. Çünkü hiçbir arabanın altında kalmayı başaramamış. Herkesin ardında otobüsün arkasına takılı motordan çıkan gürültü sokağa yayılıyor ve egzozundan pis renkli bir duman çıkıyor. Bugün yapılan bütün esprilerin sebebi gazetelerdeki haber. Oturduğum yerden sabah baskısının ardında gizlenmiş beş kişinin gazetedeki manşetini görebiliyorum. Mezhepten kurtulanların sayısı azalıyor yazıyor. Krediş Kilisesi üyelerinin on yıl önce topluca intihar etmesiyle sonuçlanan trajedinin dosyası kapanmak üzere. Böyle yazıyor makale. F B I soruşturmasıyla karşı karşıya kalmamak ve ülkenin ilgisini çekmemek için topluca intihar eden Orta Nebraska'da kurulu Krediş Kilisesi'nin son müritlerinden altı kişinin hala hayatta olduğunun bilindiğini yazıyor. İsim verilmemiş ama son yarım düzinede kurtulanlardan biri ben olmalıyım. Hikayenin gerisi sayfa A dokuzda ama meselenin esasını tahmin edebilirsiniz. Satır aralarında verilmek istenen mesaj şu: öldüler, kurtulduk. Cinayet gibi görünen şüpheli ölümlerden söz etmiyorlar. Belki de bir katilin geride kalan son altı kilise müridine sinsice yaklaşmakta olduğundan bahsetmiyorlar. Şakacı arkamdan fısıldıyor. Sarı saçlı bir Krediş müridine ne denir? İçimden cevap veriyorum. Ölü. Bu şakaların hepsini biliyorum. Kızıl saçlı bir kredişe ne denir? Ölü. Kumral olana ölü. Herif fısıldıyor. Bir kredişle bir ceset arasındaki fark nedir? Birkaç saatlik zaman farkı. Herif fısıldıyor. Cenaze arabası geçerken bir krediş ne diye bağırır? Taksi. Herif fısıldıyor. Kalabalık bir otobüste bir kredişi nasıl fark edersiniz?
Biri bir sonraki durak için ipi çekiyor ve zil çalıyordur. Fertility arkasına dönüp kapa çeneni diyor. İnsanların kafalarını gazetelerinden kaldıracak kadar yüksek sesle söylüyor bunu. İntihar hakkında espri yapıyorsun. Bir zamanlar birilerinin sevdiği ve şimdi ölmüş olan insanlar hakkında espri yapıyorsun. O yüzden kapa çeneni. Gerçekten bağırıyor bunu söylerken. Gri renkli gözleri öyle parlak ki gümüş gibi görünüyor ve Fertility'nin krediş olup olmadığını merak ediyorum. Yoksa kardeşinin ölümüne mi öfkeli hala? O denli aşırı bir tepki veriyor ki. O sırada otobüs durakta duruyor ve şakacı inmek için ayağa kalkıyor. Aynen kilisede olduğu gibi sıralarda oturuyoruz ve otobüsün arkasında koridor var. Herif inmek için önündekileri bekliyor. Altında bu sıcakta ancak bir müridin giyeceği türden kahverengi yünlü bol bir pantolon var. Kilise kostümünü tutan pantolon askıları arkasında çapraz oluşturmuş. Kahverengi yün ceketini katlayıp koluna asmış. Otobüsün koridoruna çıkıyor ve diğer insanlar inerken bir dakika durup hasır şapkasının kenarına dokunuyor. Bir yerlerden tanıdık geliyor bana ama aradan çok uzun zaman geçmiş. Ter, yün ve hasır karışımı bir kokusu var. Onu nereden tanıdığımı çıkaramıyorum. Sesi tanıdık geliyor. Sadece sesini hatırlıyorum. Az önce omzumda konuşan ses telefonda konuşan sesti. Tanrı görevimizi tamamlamadan ölmekten bize esirgesin. Yüzü aynada gördüğüm yüz. Bir saniye bile düşünmeden adını söylüyorum. Adam, Adam Brunson. Şakacı, sizi bir yerden tanıyor muyum diye soruyor. Ama ben hayır diye cevap veriyorum. Sıra biraz daha ilerliyor, onu uzaklaştırıyor. Biz birlikte büyümedik mi diye soruyor. Hayır diyorum. Otobüsün kapısında durup sen benim kardeşim değil misin diye bağırıyor. Ben de hayır diye bağırıyorum ve gidiyor. Luka bölüm yirmi iki bab otuz dört. Beni tanıdığını üç kere sen inkar etmeden bugün horoz ötmeyecek. Otobüs tekrar trafiğe çıkıyor. Herifi tanımlayacak tek sıfat çirkin oluşu. Sünepe kılıklı, hafiften kilolu bir zavallı. Acınacak bir hali var, bir kurban. Benden üç dakika büyük olan abim, bir kridiş. Psikoloji kitaplarından bildiğim kadarıyla Fertility'nin vücut dili güldüğüm için bana çok kızgın olduğunu söylüyor. Bacak bacak üstüne atmış ve sanki hep aynı caddede değil de farklı bir yerdeymişiz gibi pencereden dışarı bakıyor. Ajandama göre yemek odasını cilalıyor olmam gerekiyordu. Oluklar temizlenecek, garaj girişindeki bir leke temizlenecek, akşam yemeği için kuşkonmazları temizlemem lazım. Kardeşini öldürmüş olsam da, ayrıca geceleri telefondaki sesimi gizlice arzuluyor ama yüz yüze geldiğimizde varlığıma katlanamıyor olsa bile bu tatlı ve kızgın Fertility Hollis'le çıkmamalıydım. Aslında ne yapmam gerektiğinin pek bir önemi yok. Herhangi bir kurtulanın yapması gerekenlerin bir önemi olmadığı gibi. Büyürken bize öğretilmiş olan tüm inançlara göre biz yoldan çıktık, kötüyüz ve kirlendik. Otobüsün içinde bizimle birlikte şehri gezen hava çok sıcak ve yoğun. Parlak güneş ışığı ve yanan benzinle karışmış. Toprağa dikilmiş çiçekler geçiyor dışarıdan. Kokması gereken kırmızı, sarı, portakal rengi güller açmış. Ama hiçbir işe yaramıyorlar. Altı şeritlik trafik bir montaj bandı gibi amansızca ilerliyor. Yaşadığımız sürece yaptığımız hiçbir şey doğru olmayacak. Hiçbir şeyin üstünde kontrolümüz yok. Sanki paket gibi bir yerden bir yere taşınıyoruz. Seyahat ediyor gibi değil de işlemden geçiyor gibiyiz. Daha çok bekliyormuşuz gibi bir durum söz konusu. Daha çok bir zamanlama meselesi. Doğru yapabildiğim hiçbir şey yok ve abim beni öldürmek için dışarıda bekliyor.
Şehrin binaları kaldırım kenarında yığılmaya başlıyor. Trafik yavaşlıyor, Fertility zile basıyor. Ding. Otobüs bir mağazanın önünde bizi indirmek için duruyor. Elbise giymiş cansız erkek ve kadınlar vitrinlerde poz vermişler, gülümsüyorlar. Kahkaha atıyorlar. İyi vakit geçiriyormuş gibi görünmeye çalışıyorlar. Neler hissettiklerini çok iyi biliyorum. Üstümde bir pantolon bir de gömlek var. Bunlar işverenimin giysileri. Bütün sabah üst katta değişik kombinasyonlar denedim ve aşağıya inip abajurlara elektrik süpürgesi tutan danışmanın fikrini sordum. Mağazanın girişindeki kapıların üstünde dev bir saat var. Fertility bakıp acele et, ikide orada olmamız lazım diyor. Elimi tutuyor. Elleri inanılmaz derecede soğuk. Bu sıcakta bile soğuk ve kuru. Kapıları iterek içeriye, klimalı ve neler alabileceğimizi görmemiz için masaların üstüne ve camdan kilitli kutuların örneklerinin konulduğu birinci kata giriyoruz. Beşinci kata çıkmamız gerekiyor diyor Fertility. Eli elimi sıkıca kavramış ve beni çekiştiriyor. Yürüyen merdivene biniyoruz. İkinci kat erkek giyimi, üçüncü kat çocuk giyimi, dördüncü kat genç kız giyimi, beşinci kat kadın giyimi. Tavandaki deliklerden banttan müzik yayını geliyor, çaça çalıyor. İki yavaş, üç hızlı adım, bir çapraz adım ve kadın kol altından dönüyor. Bunu bana Fertility öğretti. Buluşmamız düşündüğümden daha kötü geçiyor. Raflarda ve askılarda giysiler var. İyi giyimli satış elemanları etrafta dolanıp yardımcı olabilir miyim diye soruyor. Bunların hiçbiri daha önce görmediğim şeyler. Burada dans etmek ister misin diye soruyorum. Bekle bir dakika diyor Fertility, sadece bekle. Önce bir duman kokusu geliyor. Şuraya gidelim diyor Fertility ve beni indirimde olan uzun elbiselerle dolu bir ormanın içine sürüklüyor. Sonra alarmlar çalmaya başlıyor ve insanlar yürüyen merdivenlere doğru koşuyorlar. Normal merdivenlerden iner gibi iniyorlar çünkü yürüyen merdivenlerin hepsi durmuş. İnsanlar yukarı çıkan yürüyen merdivenlerden aşağı doğru iniyorlar. Ve bu o anda kanunları ihlal etmek kadar yanlış görünüyor. Bir satış elemanı kasasını boşaltıp fermuarlı bir çantaya dolduruyor ve asansörlerin yanında duran ve ellerinde içi eşya dolu alışveriş çantaları olan insanlara bakıyor. Alarmlar çalmaya devam ediyor. Duman o kadar yoğun ki tavandaki ışıkların etrafında dolandığını görebiliyorum. Asansörleri kullanmayın diye bağırıyor satış elemanı. Yangında asansörler çalışmaz. Merdivenleri kullanmamız lazım. Fermuarlı çantasını kolun altına sıkıştırıyor. Bir Amerikan futbolcusu gibi raftaki elbise labirentlerinin arasından müşterilere doğru koşturuyor. Onları üstünde çıkış yazan bir kapıya doğru adeta hayvanları sürükler gibi sürüklüyor. Sonra sadece Fertility ile ben kalıyoruz. Işıklar göz kırpıp sönüyor. Sayfa yüz doksan altıda bırakıyoruz.